Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Emir yine yanımda. Size bugün Fatih'e kasmak için pusulacak yerleri göstereceğiz. Haritanın her köşesinde pusulacak yerler var ve sizin Fatih'e kasmanıza yardımcı olacak yerleri göstereceğiz öncelikle. Çok güzel yerler var. Gerek içinde gerek köprü altında falan. Siz de bu taktikleri uygulayarak Fatih olabilirsiniz. Öyle. Hayır ama ya sesim zaten kaybetmiyor. Evet, oyunumuza girdik şu an. <laughs> Ne bakıyorsun? Ha? Ha? Olur mu? Olur mu? Ha? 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 Arkadaşlar şimdi ben ölmemek için uzaklara atlayacağım. Yani malum rankım yüksek. O yüzden uzaklara atlamam lazım size göstermek için bu pusulacak yerleri. O yüzden şu an uzağa atlayacağım baya. Bak da değil. Direkt şu buggy'yi yeneyim. Oyunun sesini de kıstım, yoksa öbür türlü size sesim gelmiyor, o yüzden. Yani oyunun sesini duyamayacaksınız. Şimdi burada nerede köprü? Köprüye gidiyoruz şimdi. Köprüde arkadaşlar biz eskiden çok pusuyorduk. Şimdi giriyorsunuz şuraya.
Eskiden burada böyle bir şey yoktu. Bug vardı ama tekrar pusulabilir yani. Pusulamayacak gibi de değil. Şurada pusabilirsiniz. İstiyorsanız burada da pusabilirsiniz ama ben genelde burada pusuyordum. Çünkü öbür türlü adamlar vurabiliyor ama buradan vuramıyorlar. Tekrar tek karşıdan vurabilirler. Aa, bir dakika. Böyle şey koymuşlar. Buradan ama sizi göremezler kolay kolay. Bir geçeyim göstereyim. Arkadaşlar bakın. Buraya böyle geçiyorsunuz, tamam mı? Adamlar sizi oradan görebilir ama buradan göremez yani. Oturun burada, tamam mı? Rankınızı kasın abi. Bu kadar. Buradan vuramıyorlar mesela ama o taraftan vuruyorlar. Buradan vururlar. Fakat şuraya geçtiğinizde hiç kimse sizi vuramaz. Yani şimdi köprü altındaki yer bu kadardı. Başka yerleri de gösterelim. Mesela Turtle'da da var. Yani evlerde var gerçi. Turtle'daki evlerde göstereceğiz. Bunu bütün o aynı evlerde deneyebilirsiniz. Aracımız neredeydi ya? Heh. Sal aracı bana. Arkadaşlar bakın mesela bu ev. Herhalde biliyorsunuzdur. Bu evde çok güzel bir pusulmalık yer var. Hemen göstereyim. Arkadaşlar mikrofonum yok. Sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Buradan böyle eğiliyorsunuz, tamam mı? O pencereden çıkıp böyle eğiliyorsunuz. Sonra buradan şöyle düşmeseydim. İşte öyle çıkıyorsunuz. Bekleyin, göstereyim. Arkadaşlar buraya geldiğinizde buraya zıplayın, buradan eğilin. Yürüyün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 10 numara pusulur, kimse sizi göremez. Yani ben gayet seviyordum burayı. Pusuyordum ayrıca. Buradaki işimiz bu kadardı. Neyse hadi gidelim.
Arkadaşlar bu evde de bir taktik var. Bu taktiği ben çok seviyorum. Pusamazsınız da diyelim şimdi adamlar sizi rushlıyorlar, tamam mı? Abi siz buradasınız. Adamlar sizi rushlıyor. Bazen sizi tuzağa dökmek için oradan değil de adamlar buradan geliyorlar. Arkadaşlar bakın böyle o kapıdan çıkmaya çalışıyorlar öyle. Size yukarıda kekik gibi avlıyorlar, anladınız mı? İşte bu evde pusulmaz yani, onu demek istedim. Bir de buzdolabı vardı. Buzdolabının içine girebiliyorduk. Bir dakika, nasıl giriliyordu? Ama bir gelsene. Var var. Nasıl giriliyor? Ha arkadaşlar bir de bakın adamlar üstünüzde diyelim. Şöyle. Şuradan. Çıkamadım ya. Bunu buradan böyle yapabilirsiniz. Gösteremedim ya. Öbür evden işte. Kırmızıdan yapıyorduk herhalde. Ama olmuyor. Neyse arkadaşlar bu bug'ı da kaldırmışlar herhalde, normalde vardı ama. Neyse. Şimdi pusmak için bir de şey vardı. İleride. Abi bir dakika. Emo bir gel.
Şimdi East District'te de hayır, East District miydi? Neredeydi ya orası? Heh, Warehouse'un azıcık aşağısında bir yer var. Arkadaşlar orada da bir pusma yeri var. Herhalde biliyorsunuzdur. Yine de göstereceğim. Emo geldim. Arkadaşlar bu bak buralardaydı. Genelde böyle alanlar veriyordu. Ben her zaman orada kalıyordum. Adamlar kendi aralarında çatışırken. Ondan sonra ben bir ortaya çıkıyordum. Herkesi alıyordum. Öyle güzel bir yer. De neredeydi? Evet arkadaşlar, burada bekleyin. Arkadaşlar hemen bu traktörün içine giriyorsunuz. Kimse sizi göremiyor. Anca bomba atarlarsa çıkarsınız öyle yani. Güzel bir yer bence. Yani kimsenin de aklına gelmez demez yani. O şurada biri pusuyordur falan geleyim sıkayım öyle demezler. Yani orada rahatlıkla pusabilirsiniz. Zaten eğer rank kasmak istiyorsanız haritanın böyle uçlarına falan atlayın. Kesinlikle böyle ortalarına atlamayın. Bir de alana falan da koşmayın. Yani böyle. Genel olarak videomuz böyleydi. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.